Evet, merhaba arkadaşlar, Börü Hoca ile Tarih Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Evet, şimdi dünyamızın şeklinin ikinci kısmına geçiyoruz gençler. Evet, bundan önceki derste dünyanın şeklinin küresel olmasının bazı sonuçlarına bakmıştık. Şimdi dünyanın şeklinin sonuçlarının bir kısmına daha bakacağız gençler. Bundan önceki videoda Gıga'dan bahsetmiştik. Güneş ışınlarının geliş açısından bahsetmiştik. Ondan sonra yerleşme sınırından bahsetmiştik. Ondan sonra gölge boyundan, tuzluluktan bahsetmiştik. Şimdi birkaç maddeden daha bahsedeceğiz gençler. Kalıcı kar sınırından da bahsetmiştik. Ve şimdi o maddemizde şu olacak. Orman üst sınırı. Orman üst sınırı dediğimizde aklımıza ne gelecek gençler, ona bakalım. Şimdi şöyle bir tane ne yapıyorum yine? Dağ yapıyorum. Yine bir tane ne yapıyorum? Dağ yapıyorum. Evet, dağlar yaptım ama yeşil alak ya. Çünkü ne çizeceğiz? Buraya orman çizeceğiz. Şimdi orman üst sınırı dediğimiz ormanın en üstündeki sınır aklımıza gelecek. Şöyle bir şey çiziyorum bakın, hoppa hoppa hoppa, bayağı orman var burada. Burada ise orman aha burada kesilsin. Şimdi burada orman nerelerde bakın? Yukarılarda. Burada orman en üst sınırı nerede? Biraz daha aşağılarda. Burada orman üst sınırı yukarılarda. Burada ormanın en üstündeki kısım nerede? Aşağılarda. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl bele oluyor? Burada ne var? Bayağı orman var. E orman varsa gençler kesinlikle ne olmalı o bölgede? Biraz sıcaklığın olması gerekiyor. Bir de bir şey olsun ki orman olsun. Ne olsun? Yağış. O zaman yağışın ve sıcaklığın bir tık fazla olmuş olduğu yerlerde ormanlar dağların tepelerine kadar olabilir mi? Evet, o zaman hem sıcak olsun hem yağış. Yani Survivor diyorduk hep. Ne aklıma gelecek? Ekvator gelsin mi? Gelsin. Ekvatorda o zaman yerleşme üst sınırı gibi kalıcı kar sınırı e, azalıyordu. Onun gibi orman üst sınırı da ne yapacak? Ekvatorda yukarılarda kutuplara doğru gittiğimde orman üst sınırım ne yapıyor? Aşağılara doğru çek- çekiliyor. O zaman ne diyoruz biz ona? Azalır adını veriyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki kutuplarda niye yukarılarda yok? Çünkü yukarıları gar, kış, kıyamet, soğuk. O yüzden aşağıda kalıyor gençler. Ondan dolayı da sıcaklık yağıştan ve kutuplar, ekvator. Buradan dolayı da orman üst sınırı ekvatordan kutuplara gidildikçe ne yapıyormuş? Azalıyor. Bunu da biliyoruz gençler. O zaman şimdi bir şeyden daha bahsediyoruz. O da tarım üst sınırı. Bir özelliğimiz de şu: tarımın üst sınırı. Aslında bu da aynı mantık. Yine böyle dağ yapıyorum. Yine böyle dağ yapıyorum. E şimdi dağ yaptık ama tarım üst sınırı dediğimiz şey ne olacak biliyor musunuz? Şu olacak. Yukarılara kadar ne yapabileyim? Tarım yapabileyim. Ben o zaman yukarılara kadar tarım yapabilirim. Bazı yerlerde ise tarımı aşağıda yaparım, yukarıda yine yapamam. Yine aynı mantığımız var. Yukarılara kadar tarım yapabiliyorum. O zaman yukarılarda çok fazla kar, kış, kıyamet yok. Yani hava yine burada nasıl olsun? Sıcak, ıçacak olması gerekiyor.
Sıcaksa o zaman hangi yine bölgem ekvator olabilir mi? Olur. Ancak tarımı ben aşağılarda yapıyorum. Yukarılarda yapamıyorum. Yine yukarılar kar, kış, kıyamet, buz. Yukarılarda yapamıyorum. Aşağılarda yapıyorum. O zaman ekvatordan burası ne olsun? Kutup. Ekvatordan kutuplara gidildikçe tarım üst sınırı ne yaptı yine? Azaldı. Bu da ne oluyor? Azalıyor. Orman üst sınırı, tarım üst sınırı, kalıcı kar sınırı, yerleşme üst sınırı ne yapıyormuş o zaman gençler? Azalıyormuş. Aman buna dikkat ediyoruz. Şimdi o zaman bir özelliğimi daha söylüyorum. Dünyamızın küresel olmasının e, sonuçlarından. O da gençler bir hızım var. Ne hızı? Çizgisel hız dediğimiz bir hızımız var. Şimdi dünya dönür. Dünya günlük hareketini yapıyor. Yapıyor. Dünyamızın şekli böyle mi? Evet. Ekvator biraz geniş mi? He. Kutup biraz dar mı? Evet. Neresi hızlı dönerse diye söylersek aslında aynı yerde başlıyorlar ve aynı yerde sona eriyorlar. O zaman aynı yerde başlayıp aynı yerde sona ermeleri etkili. Ekvatorun boyuna bakın. Ekvator nasıl? Bayağı geniş. O zaman ekvator aynı yerde başlayıp aynı yerde sona eriyorlarsa dönmeyi ekvator nasıl döner? Daha hızlı döner. Çapı nasıl çünkü? Geniş. Ekvatorda çizgisel hız daha nasılmış? Fazla. Kutup daha küçük. Küçük olduğu için de kutuplar yavaş dönse de ne yapar? Yetişebilir. O zaman çizgisel hız ekvatordan kutuplara gidildikçe ekvator çılgınca dönüyordu. Kutuplar biraz daha yavaş dönüyordu. O zaman çizgisel hızım ne yapıyor? Azalır. Bu da o zaman çizgisel hızımız. Bunu da unutmayacağız. Şimdi aha da buraya gelelim. Çizgisel hızın ortaya çıkartmış olduğu bir şeyimiz var. O da şu. Tan, grup ve alaca karanlık süresi dediğimiz bir olayımız var. Güneşin doğuş batış süresidir gençler. Ekvator nasıl dönüyordu? Çılgınca. O zaman ekvator çok hızlı dönüyorsa güneş nasıl hareket eder ekvatoral bölgede? Daha hızlı. Hızlı hareket ediyorsa o zaman doğuşu nasıl olur? Kısa. E nasıl o zaman batar? Kısa. Ama kutup nasıl dönüyor gençler? Yavaş. Kutup o zaman burada yavaş dönüyorsa güneşi görürken nasıl görür? Uzun. E, uzun görüyorsa o zaman güneşin doğuşunu, batışını izlemek. Güneşin doğuş ve batışını izlemek kutuplarda daha nasıldır? Uzundur. O zaman ekvatordan kutuplara gidildikçe tan, grup, alacakaranlık süremiz ne yapıyor?
Uzuyor. U, evet yazamadık. Heh, yazdık. Uzar. O zaman Norveç'te kutup, e, kutup ışıklarını görmek ya da orada güneşin doğuş batışını izlemek daha nasıl oluyor böyle? Uzun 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 oluyor gençler. Bunu da unutmuyoruz. E bununla ilgili bir soru da şöyle bir şey gelse o zaman. E, Türkiye'de. Türkiye'de nasıl olur diye bir soru gelirse ne yapacağız? Türkiye'de bir sorumuz gelirse, Türkiye'de gençler nereye gidersem e, güneşin doğuş batışını daha uzun izlerimle ilgili bir soru gelirse nerede uzun izliyorduk? Kutuplarda. O zaman Türkiye'de kutba en yakın olan yer, aha burada bir tane burun. Ne burnu diyeceğiz biz ona? Sinop burnu. Ama ben kısa izlemek istiyorum. Hemen doğsun bassın. O zaman şuradaki nereye gitmek zorundayım? Hatay'a gitmek zorundayım. İşte bu güneşin doğuş batış süresini uzun izliyorum ya da kısa izliyoruz diyorsa kuzeye ya da güneye gitmek zorundayım gençler. Ama bazen öğrenci şununla karıştırabiliyor. Erken doğmasını istiyorum. He, o zaman erken doğmasını istiyorsak Iğdır buna Iğdır diyebiliriz. Ee, geç doğması diyorsak da batı taraf olabilir. Ama güneşin doğuş, batış süresi yani uzun izlemek, kısa izlemekse. O zaman size bir soru soruyorum. Tam grup süresi yani güneşin doğuş batış süresi olmasın. Dünyada güneş doğup batmasın desem ne olmalıydı? Evet, sanki duyuyor gibiyim. Dünya ne yapmalı gençler? Dünya durmalı. Dünya durursa güneş hareket etmeyeceği için ne olmaz? Güneş doğup batmaz gençler. O zaman çizgisel hız, tan, grup alacakaranlık süresini ortaya çıkartıyor mu? Hele çıkartıyor. Şimdi bir tane daha özelliğimiz var. Onunla aman karıştırmayın. O da bir hız. Ne hızı? Biraz geometri ile alakalı. Açısal hız mı? Evet. Açısal hız ne yapar diye sorarsam çizgisel hızımız ne yapıyordu ekvatordan kutuplara gittiğimde? Azalıyordu. Açısal hız ise dünyanın her yerinde nasıldır? Aynı. Şimdi ekvatora bakayım. Ekvator geniş ve bir dönüşünü kaç derecede tamamladı bakın? üç yüz altmış. Kutup küçük ama bir dönüşünü kaç derecede tamamladı? üç yüz altmış. İkisi de üç yüz altmış değil mi? Evet. Açısal hız dünyanın her yerinde eşit. O zaman hız dendiğinde aman dikkat ediyoruz. Çizgisel hız dendiğinde o dönüş hızı aklımıza geliyor. Açısal hız dendiğinde ise aklımıza gelen şey kaç derecede döndü. Şimdi o zaman açısal hızın olmasını istemiyorum. Dünya ne yapmalı yine? Durmalı. Çizgisel hızın olmasını istemiyorum. Dünya ne yapmalı yine? Durmalı. Çizgisel hızda da aklımıza aslında şunu getirin gençler. Topaç. Hele topaçlarımız var diye hani. Evet şöyle Topaçımız vardı. Topaçın gençler salladığımızda neresi çılgınca dönüyordu? Ortası. Üst taraflar biraz daha yavaş dönüyor çünkü küçüktü. Ama sapıtan yer neresiydi? Orta taraf. E o zaman ben topacı döndürmezsem, yani dünya dönmezse çizgisel hız olmaz. Açısal hız olmaz. Tam ve grup süresi olmaz. Bunlar o zaman gençler önemli. Bunlara da dikkat edelim. Dünyamızın şekliyle alakalı olan özelliklerimiz. Bunlar ikincisi bu. Bir de gençler üçüncüsünü çekelim. Ee, o üçüncüsünde de iklimlerden ve bitki örtüsü kuşak oluşturuyor ve iklimlerimiz kuşak oluşturuyor. Onlara da bakarız gençler. Evet, hemen şuraya bir şey yazıyorum yukarı, gördünüz mü? Evet, abone olmayı, yorum yapmayı gençler unutmayın. Arkadaşlara yaymayı da unutmayın. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, möhkem bakın. Bay bay.